Umutlu kısıtlı işler. Ece Ağaylar, Türkiye'den Zina Kırgızistan'dan gelen konuklar. Bayan-ı Zaygar Teren Umutluğum ve Selamun Türk dilinde kuturulucu boğulduğunda bu sefer de Zina Kırgızistan'a girdi. <laughs> da oturan Türkiye'de oturanların bunu düşünüyor ve kabul alır alabilmen sorunu. <laughs> i̇ki sebepten Kırgız dilinde sürüyor diyen oyun var. Bir o ceket sebep, ikincisi tamamen baylamış sebep. Ceket sebep de gelin ben Kırgızistan'da başka başka işlerde olsa da beş yıl işledim. Hmm. düşün, İstanbul'da Tümrülük öskün kişi bu. Türkiye'den en kök çeşe uzak çeşe gelen yer Kırgızistan. Onda ikinci dilim veren Sivriyus'un cakşı diye bir şey mi? Hem o böyle dediğinde de İmpozor da ait at. gönderi de ait siz cakşı El aralık dengeli de divan yürüyü katı tuttuk. Ne cizy ölçüsü mahmut başkary bilinse de ilmiç yörede bu kişinin mahmut başkary dedekin de belgülü borgunun bilnet, cazuşunun toran celinin başkana eli borgunun kadalımsa, anda cazuşunun öz celinde en öz telimelen sürüyor, tora deyip di Divan-ı Gat-ı Tükattu, Düğüne Göbel, Gülü canan, ötüm, manum, kitapın, Ömür Bayağı tuğrasında 40 malumat çok bir resim var. Anıl biyografi suresinde ki uçurda da bulanık et et. Burak Boşadıkçı'da da 11. yılında yaşayanın Karahari Büyüklüğü Sünnet Öfüyor, cakşı bilim alkanı, mezginin eritesi arasında boylunu anık. Köpüncü, kaşkayı dip tatıl tanılganı menen, Tugan Celi'nin paskan boylunu, öcüler tarafından kabul alıngan, Türkiye'nin sunuşu, Türkiye'nin, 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 Koldoğusu menen, İlesiler, Güneş 2008. yılı Kaşgari yılı diye bir cari alandı. E, dün, yılı mezhepte, Aşkalı, 2008. yılı Tugurgan'ın nesette Közkar'a çıkarıp 2008. yılı 1000 yılda göre e, düğünü de cari aladı. Bu ötecakçı canı manülü kadam oldu desek. Türkiye'de e, tam kelim Abdul Kaşkani Başkani Türk ellerinin en belgülü simbol adamlarının ekendiği Aytuğba Bulut. Turası'nda 2008 yılı, 2008. yılı Türkiye'de Orta Asya memleketlerinde Kıtay'da Avrupa Başka Köprü Gönöpörü'nde ilmi konferanslar, simpozyumlar, cinler görüldü. Ee, bu kitap turasında, kitap dincası turasında ortak madaniyatı Ruhi bayrağının manevi kazananları ve ayta alamaz. Divan Mükafi Türk, e, Türkiye Diller Divanı Sizce ele söz 11. Kırım'daki Türk ellerinin dili, diyalekleri, gramatikası, tarihi, adabiyatı, geografiyası, folkloru, mitologiyası, makalla kapları, ırları, uğurları, tamakaş, kiimi, muzukası, Cana başka turmuş tiriciliğine bayanışlı kök malumat bölgen çoğun ansiklopedi, ansiklopediyalı kitap ekenliğin basa belgülü bulut. Bunun belgülü gereği. Bundan sırtkarı Cazocu'nun tarihteki birinci Türkolog, kolok, Cana Türk kolokü ölçüsü ekenliğin belgüler kötüge zarıdır. Al, algaçlılardan bulup Türkçünün üstündüğün özgür özgür çocuğu cana üniversal dil ekendiği delildiğin kişi. En kızıktığı başka bir malumat Mahmut Kaşkani Basyalı'nın kitabında Bogon Karta birinci cum bayağı dalga Türk Dünyası kartası de esetler geldiği. Bu kartada Türk elderi Caygaşan Celler cana alamayan önemli bayan şu bulgun tutasında malumat. Belirgen. Kartanın Ordunuzda balasa Balasagun şarı, Orun algan başka şarlar bu şarga karata caygaşkan. Divan Külatü Türk Kitap turalı malumat, algaç 14. kılımda birinidir. Kitap Cemancı kılımdın başında İstanbul'da belgülü Biblioman, Ali Emili tarafından tabulgan. Dünyada can yazı, kol yazı ve muskası Dinvarlı Lügatü Türk kitabı hazır kurşunla İstanbul'dan millet kitap parası ile batalgan, kitap kanada saklalgan. Bu emlet tablodaki kitapçıların yazı cazucusu turasında Türkiye'de, Avrupa'da, başka ülkelerde kök dögen, izli döner, cüzgüzlülük önceden ilmi emniyetler çıkarılgan. Türkiye'de bu çağda Fuat Köprülü, Zeki Bey'in toganı. Necip Asım, Gizli Rifat Bilge, Besim Ataray, Ahmet Çağatıroğlu attı. İyi pozdurdun, emgeklerin kezik türüge bulundu. Bundan sıfkalı Germanya'da, Rusya'da, Angliya'da, Cenab-ı Bengriyalı ben ben İyi pozdurda Necip var. Bunlardan içinde Brokema, Cana, Dankos'un engekleri belgeliyor. Divan Ligatü Türk kitabının Resim Mataray tarafından dayak alan Türkçe kotormusu 3 ton burun Ankara şarında 1940-43. yıllarda basılıp çıkarılgan. Ayrıca 1960-67. yıllarda Taşkent'te Salih Muhtalikov tarafından Özbek diline 1997-98 yıllar Almatı'da Aksar Kurmasalı Ege, Ege İbay tarafından Kazak diline 81. yılı Umut Çile, Uygur 1982-85 yıllarda Akeşe'de Dankov Jikeli tarafından Angliz filmle Çana 2006. yılı Bakü'de Ramız Asker tarafından Azerbaycan diline kuturuluk çıkarganı bilinir. Kitapta Türk Nuskası Ankara'da 41. yıl Türkiye Atil Uyumurcan'a 90. yıl Türkiye'nin Madariyet Ministerliği tarafından çıkarılan 2008. yılı içinde bozu, 1. yıl Jübileği'ye karıştı, baylanıştı. Türkiye'nin Madariyet Can'a Turizm Ministerliği tarafından bu kitap e, canından basılıp çıkarıldı. Bundan sırtkarı Türkiye'de Türkiye Adabiyatı, Kardeş Kalanlar, Siyakto jurnallar, Atayın sandarda yaptılar çıkarıştı. Yübeği Cilgapayla uçtu. Onurcakin ilmi konferansıya simpozyum görülüdü. Pam. Kaşgari-Baskari turasında Türk gittiği elder. Cenab-ı Başka Kançam kitaplar, akadalar, magister, Cenab-ı Doktordu disertasyonları yaptılar Türkiye'de Kaşgari Bibliografiyası'na karar yıktırılan Bozor, Cüzgür Çak'ın disertasiya, 200'den aşık makala, cana cüzdün aşık atayı kitap basılganın hürüge Bulut. Aylıkça Azerbaycan, Özbek, Uygur, Kazak, Türkmen, Tatar, Başkut, Tacit, Fars, Japon, Rus, Angilisinin, Fransız, İtalya, Cana, Renge, Tidlerinde, Mahmut, Kaşgari, Baskari, Cana kitabı Divan Yuvar Turası'nda bir biyografiyalar dayanılan Can Pısınan, Alup Karaybuz, Karasak bu ilmi evliliklerinin sanı ötük köp cana alardı köptüğü el aralık dengelde temega bongo kızı buğulardı çoğunluğu ekendiğin dalili. Mahmut Taşkari Başkanı Turası'nda bundan sıkkarı köp nersi Aytuğga Brok, Brok sözlük kıskartı, ilim kuzorga kurak salladı diye. Sözün ayağında Kaşgari Siyah Türk elderinin ortak ruhali cana madayı kazanaların unutmay, tez tez eskerip ellerimizin borduşluğun, dostluğun ve kendi öge zarı işenem. Bu tarihi mülkünde siz benim atılı şu taburluğun ötürüp kubarışlarım, bağınızda da gülür ruhlarınızı ve